Merhabalar, bugün menümüzde Özbekçe helva. Bunun için bize bir su bardağı sıvı yağ, bir kase şeker ve yarım kase un gerekiyor. Her zaman aklınızda olsun, şekerin yarısı kadar un ekliyoruz. Unumuzu derin bir kaba aldık. Yarım litre kadar su ekleyip karıştırıyoruz. Sıvı bir malzeme hazır olması lazım. Bunu her zaman önceden hazırlayın. Malzemenin içinde topakları kalmasın. Kuru tencereye yağ koyalım. Yağ biraz ısındıktan sonra şekerimizi ekliyoruz ve şekeri eritiyoruz. Bu andan itibaren sürekli karıştırmamız lazım. Şeker de yumak, yumaklar oluşturmasın diye sürekli karıştırıyoruz. Ocağımız orta ateşten biraz yüksek. Şekerin bütünüyle tamamen sıvı hale gelmesi önemli. Şeker renk değiştirmeye başladı. Şimdi şeker sıvılaşmaya başladı. Az azdan ocağın altını kısacağız. Su eklediğimizde her yere sıçramaması için ocağın altını az az azdan kısacağız. Şeker daha koyu renge bürünmesi lazım. O zaman helvanın rengi daha güzel olacak. Tencereye şeker koyduktan sonra on bir dakika geçti. Yağ ayrı, şekerimiz ayrı ve böyle bir renge büründü. Şimdi buna su ekliyoruz ama çok dikkatli, dikkatli olun. Her yere sıçrayabilir. Şekerimiz böyle dondu. Şimdi ocağın altını açabiliriz. Şeker yeniden eriyecek. Eridikten sonra unlu malzemeyi ekleyeceğiz. Ona dek daha karıştırmaya devam edeceğiz. Şeker tamamen eridi. Şimdi unlu malzemeyi ekliyorum.
Unlu malzeme koyduktan sonra suyumuz daha koyu olacak ve kayna-, kaynadıktan sonra elli dakika geçti. Şimdi bunu test edeceğiz. Azıcık bir damla iki damla koyup gördüğünüz ki sertleşiyor yani. Şimdi servise hazırlayacağız. Hazırladığımız küçük tabaklara koyalım. Helvayı on beş tane tabağa süzdük. Soğuduktan sonra buzdolabına koyup birkaç gün içinde yenilebilir. Şimdiden afiyet olsun.